Maldivler misafirlerimiz, haydimaldivlere nokta com'dan hepinize selamlar. Maldivlere giriş ve çıkışta doldurulması zorunlu olan e, ülkeye giriş formlarıyla ilgili olarak e, sizlere kısa bir bilgilendirme yapıyor olacağız. E, burada görmüş olduğunuz Arrival seçeneği e, Türkiye'den Maldivlere e, gidişte öncesinde son yetmiş iki saat öncesinde doldurulması gerekli. E, Departure seçeneği ise Maldivler'den dönüşte e, son yetmiş iki saat içerisinde bu seçeneği seçerek e, formunuzu doldurabilirsiniz. E, bu örneğimizde e, Ma- Türkiye'den Maldivlere gittiğimizi varsayarak formumuzu dolduruyor olacağız. E, Arrival seçeneğini seçiyorum. Yani varış seçeneğimizi. Burada kişisel bilgilerimiz mevcut. Bu kişisel bilgilerimizin hepsini e, pasaportumuzda bulabiliriz. E, formu doldururken pasaportumuz mutlaka yanınız, e, yanınızda bulunmalıdır. E, nationality yani e, hangi ülkenin vatandaşı olduğunuz, e, Türk pasaportum olduğunu düşünerek e, dolduruyorum. E, Turks, Turkey diyor. E, doldurdum. E, given names, ilk isminiz, buraya yazıyorum. Surname, soy isminiz, buraya giriyorum. Passport number, pasaportunuzun sağ üst köşesinde e, bulunan bir numaradır. E, örnek olarak e, şu numarayı buraya giriyorum. E, diyelim ki bu numara var. U artı sekiz haneli bir numara şeklinde. E, daha sonra e, sex, cinsiyet, female, male, erkeksek male, female, e, kadınsak female seçeneğini seçiyoruz. Place of birth, e, nerede doğduğunuz, hangi ülkede doğduğunuz, Turkey olarak seçiyorum. E, date of birth, doğum tarihiniz, e, bu şekilde doğum tarihinizi girebilirsiniz. E, passport expiry date, e, pasaportunuzun e, sol alt köşesinde e, bitiş tarihiyle alakalı pasaport ne zamana kadar geçerli tarih mevcuttur. Oradan kontrol ederek buraya girebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse benim pasaportum iki bin yirmi beşe kadar geçerli. E, on iki Temmuz, bu şekilde girebilirsiniz. E-mail adresinizi buraya e, şu şekilde girebilirsiniz. Daha sonrasında Port of Entry, e, Velana International Airport olacak. Yani Maldivler'deki, Male'deki uluslararası havalimanı. E, sizden bir mobile number istiyor. E, buraya ülke kodu olarak bizim Türkiye'den gidecek e, tüm misafirlerimiz sıfır sıfır doksan, sonrasında da e, beş yüz yedi sıfır on bir yirmi iki yirmi iki olsun numaram örneğin. E, bu numarayı buraya girebilirsiniz. E, alternate mobile number diyor. Alternatif bir numara daha. Yine aynı şekilde sıfır sıfır doksan deyip buraya başka bir e, yakınınızın, tanıdığınızın, eşinizin e, bir numarasını girebilirsiniz. Buraya herhangi bir numara giriyorum. E, arrival date, Maldivlere varacağınız tarih. E, buraya diyelim ki yarın Maldivlere varacağım. yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki olarak tarihi girdim. Flight ship number diyor. Flight number uçak biletinizde bulunan bir numaradır. Mesela Türk Hava Yolları ile gidecek misafirler T K ile başlayan bir numaradır. Katar Hava Yolları ise Q R diye başlayan bir numaradır. Ee, örnek veriyorum, Etihad Hava Yolları ile gidecekseniz E Y diye başlayan bir numaradır. Türk Hava Yolları ile vardığımı düşünüyorum. E, T K yedi yüz otuz şeklinde e, varış uçuş numaramı giriyorum buraya. Bu arada sadece e, kırmızı yıldızlı alanları doldurmanız yeterli. Fotoğraf kısmı hariç fotoğraf kısmını boş bırakabilirsiniz. Geri kalan tüm kırmızı yıldızlı alanları doldurmanız yeterlidir. E, country of beginning of this trip, yani seyahatiniz hangi ülkeden başlıyor? E, Türkiye'den başladığını düşünerek Turkey seçiyorum. Başka bir ülkeden eğer seyahat edecekseniz oraya girebilirsiniz. Duration of stay if arrival days diyor. Sadece varışta hani bu kısmı doldurabilirsiniz. Ee, örnek beş gece altı gün kaldığımı varsayıyorum. altı yazıyorum buraya. Country of residence, hangi ülkenin e, hangi ülkede ikamet ediyorsunuz? E, Türkiye, Türkiye olarak seçiyorum. E, ikametgahınız farklı bir ülkedeyse orayı seçebilirsiniz. Mode of transport, e, by air, by sea, e, hava yoluyla olduğu için by air seçiyoruz. E, dediğim gibi bu fotoğraf kısmını boş bırakabilirsiniz. E, diğer seçenek Select the island you will be staying. Hangi adada kalacaksınız diyor. Örnek veriyorum, Pullman Maldives'te kaldığımızı düşünelim. Pullman Maldives'i seçiyorum veya hangi adada e, Pullman Maldives'te kaldığımızı düşünerek e, Pullman Maldives seçildi. Farklı bir adada kalıyorsanız buraya adanızın ismi neyse otel voucher'ınızda bulunan onu girebilirsiniz. Bu kısmı boş bırakıyoruz. Kırmızı yıldızlı değil. Address in Maldives. Maldiv'deki otel isminizi buraya giriyoruz. Üstteki seçenekte Pullman seçeneğini seçtiğimiz için Pullman Maldives yazabilirsiniz. Ee, purpose of your trip, yani seyahatinizin amacı. Giden misafirlerimizin yüzde doksan dokuzu e, tatil amaçlı gittiği için buraya holiday seçebilirsiniz. Ee, daha sonrasında bu kısımlar gördüğünüz gibi boş bırakılıyor. Bu kısımları da boş bırakıyoruz. Bunları da boş bırakıyoruz. En sonunda Submit seçeneğimiz var. Submit seçeneğimizi tıkladığımızda e, karşımıza bu şekilde e, bir adet kare kod ulaşıyor. Bu kare kodun ekran görüntüsünü almanız e, veya buradan save deyip bilgisayarınıza veya telefonunuza kaydetmeniz yeterlidir. Başka herhangi bir işlem yapmanız gerekmiyor. Bu şekilde formunuzu doldurabilirsiniz. Şimdiden iyi seyahatler, iyi tatiller diliyoruz. Hoşça kalın.